Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Vallahi bizler soracak olursanız hamdolsun iyiyiz. Bir yanımız ders çalışıyor, bir yanımız temizlik yapıyor. Bu arada benim öğlen yemeğim geç kaldım. Saat 2.30-3'e geliyor arkadaşlar. Ben şimdi bize yemek hazırlayacağım. Ve sizinle birlikte yapacak inşallah beğenerek izlersiniz. İyi seyirler canlarım. Şimdi hemen şöyle telefonumu alıyorum. Düdüklümü buraya koydum arkadaşlar. Alışveriş yaptım. Aha masanın üstünde, onları da indirmedim daha. Yemek geç kaldı diye. Hemen şöyle düdüklümün içine şöyle bir tane mercimeği yıkadım, kırmızı mercimek. Önce çorbamı koyacağım canlarım. Ben ana yemeğimi yapana kadar bu hemen pişsin. Şöyle bir tane arkadaşlar sarımsak mercimeğin içine. Çok güzel aroma veriyor. Hem sarımsağı yemiş oluyor, kullanmış oluyor çorbamızın içinde, hem de kokusu çok güzel. Hemen şöyle bir tane doğradım. Biraz tuz içine. Biraz da karabiber koyacağım arkadaşlar. Ben bunu salçasız yapacağım. Şöyle bir tatlı kaşığı da, çay kaşığı pardon. Suyumu da hemen şöyle, suyum sıcak. Az geldi arkadaşlar. Hemen yakıyorum. Gerçi mercimeğim de az. Ben şöyle döktüm. Hemen ana yemeğime geçiyorum canlarım. Evet arkadaşlarım, çorbamı koydum. Hemen şöyle ana yemeğime geçiyorum. Ben bugün köfte yapacağım arkadaşlar. Şöyle malzemelerimi göstereyim size de. Şurada şöyle bir bayat ekmek için var. Şöyle baharatlarım var arkadaşlar. Kimyon, karabiber, toz biber, nane, tuz. Pul biber koymayacağım. Pul biberim çok acı arkadaşlar. Korsam bunu Ramazan hiç yiyemez. Şöyle bir tane soğan soydum. 3-4 diş sarımsağım var. Bir tane de şöyle yumurtam var arkadaşlar. Maydanoz koymayacağım. Ramazan'ın bir özelliği var. Yemiyor öyle bir şeyler çıktığında. Ya da yeşillik görüntüsünde arkadaşlar. Oysa ben maydanozlu köfteyi daha çok seviyorum. Hemen şöyle rendeledim soğanımı. Sarımsaklarını da rendeleyip Evet canlarım, hemen onlar oldu. Şöyle alayım. Soğan, sarımsağım anam gözüme gitti, çok acıymış. Şöyle bir poşet kıymam var arkadaşlar. Tam erimemiş o da. Ortası azıcık daha don herhalde. Şimdi elimde ben onu yoğura yoğura açarım. Şöyle döndürdüm. Hemen şöyle ekmek, bayat ekmeğimi döküyorum. Bir bakayım yoğurmuşuma göre. Eğer az gelirse öbürünü de dökerim. Baharatlarımı döküyorum arkadaşlar. Bir tane yumurtam var. Onu da kırıp güzelce yoğuracağım. Neyse bunu da döktüm arkadaşlar. Kıymam çoktu. O onu içine götürür. Ay ta gözümden yaş geldi. Köftenin özelliği dostlarım, çok güzel yoğurmanız. Malzemeler hep birbirine girmesi. Şu etin rengi dönene kadar arkadaşlar yoğuracağım güzelce. 15 dakikadır yoğuruyorum arkadaşlar. Bu artık oldu. Şöyle. Ben bunu şöyle büyük bir tabak alıp hemen şeyle tutacağım. Şöyle uzun da yapabilirim. Şöyle yuvarlak da olabilir. Geç ben genelde hep köfteleri uzun tutuyorum arkadaşlar. Çorbam kaynamaya başladı arkadaşlar. Düdüklü daha güzel oluyor mercimek çorbası. O yüzden hızlı pişsin diye ben hemen düdüklüme attım. Ben bunları kızartana kadar pişer inşallah.
Şöyle köftemi döktüm arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok güzel oldular. Hemen bunu şu kenara alayım. Şöyle 4 tane patatesim var. Onları da köftenin yanına kızartacağım arkadaşlar. Şöyle su olmasın da yağ da sıçramasın. Patates o kadar sert ki inşallah kızartmalık patatestir. Yağ içine çekmez. Hemen şöyle canlarım patatesimi de bitirdim. Patatesim kızarana kadar ben de köftemi bir taraftan pişireceğim. Evet canlarım, bunu da doğradım. Canlarım yağımı koydum şöyle. Hemen şöyle bir tane patates attım, denedim. Isınmış yağım. Hemen şöyle arkadaşlar patatesimi atıyorum içine. Hepsini atsam kızarır. Fazla kalmadı zaten. Bir tane daha kızartmayayım. Patatesim biraz fazla olmuş galiba. 3 kişiye bu arkadaşlar. <laughs> Ben 4 tabak hesap ettim. Abdurrahim olmadığını unuttum. Şöyle kızarsın. Bu kızarana kadar ben de tabaklarımı ayarlayacağım arkadaşlar.
Ben de yavaştan yavaştan şöyle tabaklarımı hazırlayayım arkadaşlar. Soğanımı şöyle şu şekil biraz daha aşağı indireyim. İnce ince doğruyorum canlarım. Şöyle aralar açılsın. İncecik doğradım. Hemen şöyle sumakla karıştırıp tabağımın kenarına alıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ramazan'ın tabağına koymayacağım soğan. İki tabağı ayarladım. Tamamdır. Şimdi şurada bir tane domatesim var. Domatesimi de hemen arkadaşlar ortasına alıp şöyle doğrayıp onu da tabağımın kenarına şöyle yerleştiriyorum. Şöyle göstereyim canlar. Kameraya girmiyor telefon tabağım, o yüzden. Bittikçe kenarlarını hepsini çıkartacağım arkadaşlar. Patatesim bir yandan kızarırken ben de hemen şöyle köftelerimi koyacağım arkadaşlar. Altını biraz daha açayım. Bu fazla geldi arkadaşlar. Ben bunu hemen dolaba atacağım. Bir başka zaman kullanırım inşallah.
Hemen şöyle güzelce kızarsın. Bu şeyime de tavamın sapını da hiç el değmiyor arkadaşlar. Şöyle tutmak zorundayım. Çünkü çok sıcak demir olduğundan. Yağ her tarafına geçsin. Bu arada patatesimi de kızartacağım. Onları da hemen tabağıma alacağım. Şöyle patatesim güzelce kızardı. Tavaya değdirmeden şöyle hemen döndüreceğim. O taraf biraz daha kızarsın arkadaşlar. Hemen şöyle patateslerimi de alıyorum. Canlar. Tabağıma şöyle bir kenarına koyuyorum. Salça kullanmadığım için çorbama şöyle bir toz biberden sos yaptım tereyağlı arkadaşlar. Çorbamı koyduktan sonra bunun üstüne ilave yapacağım. Renk ve koku versin diye. Bu da kızarana kadar patatesimi geri kalanını hemen alıp tabağıma, bunu da altına kapatayım. Ramazan'a yeşillik koymayacağım için arkadaşlar patatesimi onun için bol koyacağım. Şöyle hemen geri kalan patatesi Ramazan'ın tabağına alıyorum. Şöyle aldım arkadaşlar. Benim burada unuttuğum yeşil biberlerim vardı. Onları da yağım soğumadan hemen içine atayım. Onlar da kızarsın arkadaşlar. Ondan sonra tabağım hazır olacak.
Yıkadım, kuruttum sıçramasın diye. İnşallah sıçramaz. Şöyle üzerine hafiften tuz atayım. Köfteyi pişmiş seviyorum ben. Eşim kesin diyecek çok kurutmuşum, kızartmışım. Şöyle bir daha çevireyim arkadaşlar. Ondan sonra alacağım. Evet canlarım, hemen bunu da şöyle bizimkini almadan gene eşiminkini alayım. Çünkü o çok pişmiş yemiyor. Tavamız hazır.
Evet arkadaşlar, biberim de kızardı. Şöyle biberlerimi de ortasına alıyorum. Şu tabağımızı hemen bu tabağıma da koyup bu tabağım da hazır arkadaşlar. Telefonumu hemen bu tarafa aldım arkadaşlar. Oradan çekmem zor oluyor. Hemen şöyle Ramazan'a ketçap koydum tabağına. Şöyle canlarım. Çorbamı da koyup çorbamı da şöyle koydum arkadaşlar. Şöyle. Burada yaptığım tereyağlı sosu da üzerine şöyle gezdireceğim. Bu kadar canlarım. Akşam menümüz hazır. Akşam menüm hazır arkadaşlar. Şöyle çekimini yapayım size.
Bu Ramazan tabağı sade. <laughs> Çünkü yeşillik domatesini ama hiçbir şey yemiyor. Bu da bizim tabaklar. Çorbamızın da bir tanesini görsellik olarak koydum. Geri kalanını şimdi servis yapacağım canlarım. Beğendiyseniz arkadaşlarım kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Hepinizden Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.